Tekrardan günaydın. Bugün ne yesek? Ne var lan bu? Bu ne? Bu Ahmet. Tekrardan günaydın. Bu Ahmet. Ahmet bize başvurduğunda daha on sekiz yaşında diplomasız bir üniversite mezunuydu. Ve biz, pardon, bu Ahmet. Ahmet e-ticarete ilgisi olan on sekiz yaşında diplomasız bir arkadaşımızdı bize başvurduğu zamanlarda. Biz ne yaptık? Aldık, onu değerlendirdik önce. Dedik ki kardeşim senin bunlara ihtiyacın yok. Senin yapman gereken şey bu dedik. Sonra ona son model bir bilgisayar tanımladık. Yanında da gaming mouse. Ahmet'e görev verdik. Ahmet'e dedik ki Ahmet sen görevin olsun lan. Heh. Ahmet sen doları düşüreceksin. <clears throat> Ne yapacaksın? Silme tuşuyla doları on yedi on sekiz falana düşüreceksin, tamam mı? Dedik. Ahmet bu görevi kabul etti. Edecek tabi. Ne oldu sonra? Ahmet'i işten kovduk. Sen de bu işlere meraklıysan gelip yanımıza işe başlayabilirsin. Blender'ımız. <clears throat> Şurada da Adobe Fireworks'umuz var. Şimdi dört yumurta bunun içine. Oğlum bu küçüğü ya. Büyüğü yok mu? Tavayı tencereye ekledim. Büyüğü nerede kim bilir. Hemen bir farklarına bakayım. Aynen. Bir tık daha büyük ya. Ama işe yarıyor o büyüklük yani. Yumurtayı şöyle kırıyorum ben. Herkesin yumurta kırması farklı. Bak. Şöyle şurada bir çizgi oluştu ya yumurtada. Sonra netler misin? Şurayı netle. Heh. Şu bir. Şu iki. Şu üç. Şu dört. yüz gram yulafı da atıyorum. Yaklaşık sekiz kaşık denk geliyor. Bu kaşık ne kadardı? altmış mıydı? Neydi? İkisinde de varmış zaten kaşık. Aa, şunun ne kadar olduğunu hiç hatırlamıyorum. Dur önce bir yumurtayı cırlayalım ya.
Oo doğru. Ya çok uzun ve boş bir video olacak bu. O yüzden bence ben bunu yiyeyim, geleyim. Ondan sonra sohbette muhabbette başlatırım. Saç gibi ya. Saç gibi ya. Geçen gün iş yerinde çalışırken Emre Baş'ı gördük arkadaşlar. Diyor ki lan oğlum YouTuber geliyor lan falan filan dedim. Ne YouTuber'ın ne, ne, ne diyorsun oğlum? Bir baktım Emre Baş. Lan dedim Emre Baş ne yapıyorsun, nasılsın, iyi misin? Emre Baş. Emre bu arada.
Ya kanka vloga dahil ol.
Oo, reis nasılsın?
İyi, sen nasılsın?
İyi, ben de takip ediyoruz.
<laughs> Ne haber kanki? Selam ver YouTube'a.
Hadi iyi gezmeler.
Eyvallah. Evet. Ekmeklerimizi kokladık. Takipçilerle buluştuk. Şimdi ne yapıyoruz? Eve doğru gidiyoruz.
Burada çıkın falan filan. Ertesi günü geldiler işte, misafir ettik, bir şeyler yedirdiler falan filan. Adam yeşil çay içti, tamam mı? Oğlum bana ne olmuş? Oğlum hiçbir şeyin kalmış. Hiçbir şeyim ben ya. Abi bu ne?
می‌دونستی ننه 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 سربازی بده بده بده، مرخصیش کمه کمه کمه، ننه چرا منو زاییدی تو که دهنمو گاییدی. می‌دونستی ننه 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 سربازی بده بده بده، مرخص
O da video kapağı oldu. <laughs>
چرا منو زاییدی تو که دهنمو گاییدی. می‌دونستی.
Neyse adam yeşil çay içti. Tamam mı? Dedim ki yeşil çay gerçeği diye bir şey vardı, doğru. Hatta şu an ondan yapacağım. Çubuk. Şöyle delikleri var. İçinde çay var bunun, yeşil çay. Evet. Geldik tekrardan yerimize. Oh! Yerimize tekrardan geldik. Şunun tarifi, tarifini otuz beş kere söyledim zaten. Bu şununla kesilmiş domates, salatalık, zeytin. Şu peynir. Peynir yiyin, süt yiyin, deriniz kalınlaşsın. Bir de yanına ceviz yiyin. Bitti, bu kadar. Biraz not almıştım, onları getireyim. Beykent Üniversitesi. Evet arkadaşlar, Ahmet Beykent Üniversitesi diplomasız on sekiz yaşında. E-ticarete meyilli bir arkadaşımız. Evet.
Natural sporcu. Şimdi natural sporcu olmak. Şunları yiyorsun, sonra gidiyorsun baba şeye. Bunları da arada sırada yiyoruz tabii. Böyle video çekiyorum diye bu kadar çetrefilli metrefilli. Yoksa evde ne varsa onu yiyorsun. Gidiyorsun spora, bir saat öküz gibi basıyorsun. Öküz gibi böyle bütün ne var ne yok her şeyini mahvediyorsun abi, tamam mı? Ondan sonra ne oluyor? Eve geliyorsun, ekmek yiyorsun anasını satayım. Bu atasözünün sahibi de çok değerli bir arkadaşımdır. Lean olarak belli bir yere kadar geliyorsun. Atıyorum mesela doksan, doksan kiloya geldin. doksan kilo da mükemmel bir şey yani. bir seksen bir doksan bir adam için. doksan için değil de seksen seksen beş arası için doksan kilo mükemmel. Lean olarak geldin, tamam mı? Sonra ne oluyor? Bu kadar küçük kalıyorsunuz işte. Şey yapacağım diye. Ya imkansız ya.
Ben. Aslında geriye dönüp e, puanlama yapabilsek bu şekilde olurdu demek istedi arkadaşın.
Kıyaslama yaptığın zamanda da
Toplamda yedi puan aldın Yeliz'ciğim. Senin için puanımı kullanacağım bir tane. Tamam, teşekkür ederim aslanım. Yeliz Gelin bizi Samsun'un mis gibi fındıklarıyla karşıladı.
Hadi Bakugan. Hii, Bakugan mı başlıyor? Marucho. Masquerade. Sarışın adı neydi lan? Masquerade o zaten. Ana karakterin adını unuttum. Den. Bakugan Legends.
Kalabalığın.
Hadi izleyin lan.
Tam da beklediğim gibi. Nova'nın gücü sınırsız.
Yani başından beri Nova ışığının peşinde. Bak bak.
Ah, biz de resmen oyuna geldik.
Ya ışık kapan ya, bu ne ya?
Gelip kalem.
Bak bak dört bin gücü var, beş bin gücü var. Tabi sen görmüyorsun. Siz görmüyorsunuz, bak şurada. Bir de şurada. He. Bak bak Nasus falan var. Aha. Top oldular. Oğlum Drago beceremedi lan, ne Magnus'ı. Bak bak bu ne? Hani geçit kartlarınız nerede oğlum?
Gölge Alevi.
Gölge alevi. Lan gölge alevi mi olur? Gece gölgenin rahatına bak. Ya kapat.